Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel ilmek atımının nasıl olduğunu göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi şu alt kısmı biraz daha farklı. Öncelikle hemen yaptığım yerleri bozuyorum ki sizlere daha net gösterebileyim diye sıfırdan ele alıp işlemimize başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. İlk ilmeğim için hemen bir tane şöyle küçücük bir ilmek atacağım. Sol şişimi aktaracağım ve burayı kilitleyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet, kilitledikten hemen sonra yapacağımız işlem. Sağ şişimizi sol şişimizin arkasına şöyle yerleştireceğiz bakın. Daha sonrasında ipimizi de şu şekilde arka kısımdan alacağız. Şişlerimiz şöyle çapraz duracak. Hemen iki şişin üzerinden bir ilmek atıyorum. Devamında işaret parmağımdan şöyle destek alıp bir tane de sağ şişimin üzerine atıyorum. Hemen sağ şişimin üzerindeki ilmeği çekip şuraya beklemeye alıyorum. Şimdi tekrardan sağ şişim örgümün arkasında ve sağ şişimin üzerinde bir ilmek, sol şişimin üzerinde iki tane ilmek bulunmakta. Hemen iki şişin üzerinden bir ilmek attım. Geldim. Sağ şişimin üzerinden bir tane daha ilmek attıktan sonra sağ şişimin üzerinden şu şekilde ilmeğimi çektiğim anda sağ şişimin üzerinde iki tane ilmek kalıyor arkadaşlar. Bunu dilerseniz parmağınızla beraber itip birinci ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden aşırabilirsiniz ya da şu an benim yapacağım gibi sol şişinizden yardım alarak ilk ilmeği şu şekilde ilk ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden atlatıp ilk ilmeği boşa almanız gerekmekte. Bakın sağ şişimin üstünde bir tane ilmeğim kaldı. Sol şişimin üstünde de ilmeklerim beni beklemekte. Tekrardan yapıyoruz. Tekrarlıyoruz. Şöyle şişlerimizi uzunlamasına alalım ki biraz daha net görebilin. İki şişi çaprazladım. Sağ şişim arka tarafta. İki şişin üzerinden ipimi geçirdim. Tuttum. İşaret parmağımla. Tekrardan bu sefer sağ şişimin üzerinden ipimi geçirdim. Ve bu geçirdiğim ipi bu ilmeğin içerisinden şu şekilde geçirip sağ şişime aktardım. Bakın sağ şişimin üzerinde iki tane ilmeğim var. Hemen sol şişimden yardım alarak geliyorum. Bu ilmeği ikinci ilmeğimin üzerinden çıkartıyorum. Şu şekilde. Ben oldukça yavaş hazırlıyorum ki sizlere daha net görebilin diye. Bu benim ilk ilmeğim olarak bu sefer karşıma çıkıyor. İlk ilmeğim bakın şurada. Bunu hemen sol şişimin üzerinden atıyorum, aşağıya alıyorum ki şuradaki düz örgüm meydana çıksın. Tekrardan Aynı işlemleri tekrarlayacağım için sağ şişim arkada, sol şişim önde. İki ipin şişin üzerinden ipimi geçirdim. Baş işaret parmağımla tuttum ve hemen sağ şişimin üzerinden ipimi geçirip tekrardan şu şekilde beklemeye alıyorum. Sağ şişimin üzerinde bulunan iki ilmeğin birinci ilmeğini ilk ilmeğimin üzerinden sol şişimle şu şekilde geçiriyorum. Bu ilk ilmeği sol şişimde bulunuyor şu anda, bakın. Hemen tık diye aşağıya düşürüyorum. Her zaman için sağ şişimde bir tane ilmek, diğer ilmeklerim sol tarafta kalacak ve şöyle yürümeye başlayacak arkadaşlar. Umarım anlatımdan memnun kalmışsınızdır. Takip edersiniz beni. O güzel yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.